Merhabalar, ben Batuhan Özen ve yanımda arkadaşım Muhammet Ali Cangöz var. Infotech Akademi'den aldığımız eğitim doğrultusunda sonuna geldik ve bitirme projemizi tamamladık. Bir e-ticaret sitesi yaptık ikimiz birlikte. Sitemizin ismi BUMEK. İşte Batuhan Özen ve Muhammet Ali Cangöz'ün baş harflerinden oluyor aslında. Sitemiz aslında Türkiye'nin bir Apple distribütörü gibi düşünebiliriz. Apple ürünleri sattığımız bir sayfa yapmak istedik. Sayfamızın ilk ana sayfasında şöyle indiğimizde küçük bir tasarımımız var. Görselleri tabii ki de yine güzel seçmeye çalıştık ama tabii ki de ileriki takvimde daha detaylıca güzel fotoğraflar bulabiliriz. Böyle bir Apple dünyası kategori kısmı yaptık. Mac'tir, iPad'tir, iPhone'dur vesaire. Atıyorum tıkladığımızda ürünleri gidiyor. Ürünlerin sayfasına. Sonrasında aşağı doğru indiğimizde burada en çok satanlar kısmımız var. Burada işte sepete ekleyebiliyoruz. Aynı zamanda favorileri ekleyebiliyoruz. Tıkladığımızda herhangi bir ürüne deneyelim hatta. Ürünlerin detayına gidiyor. Tüm ürünleri incelediğimizde direkt ürünlerin sayfasına gidiyor bütün ürünlerin. İndiğimizde burada işte yine footer kısmında <laughs> burada da aslında global bir slogan gibi düşünebiliriz. Böyle bir şey yani bu Mac, evet sloganımız bu ama hani aynen öyle ama dediğimiz gibi başta açıkladığımız gibi anlamı farklı bizde.
Best of Mobile Apple Center.
Burada yine footer kısmında sekmelerimiz var. Bunları da tıkladığımızda hepsi çalışır durumda şu anda. <coughs> Mesela iletişime tıkladık, iletişim yerine gittik vesaire vesaire, kullanım şartları. Sonrasında geldik üst kısımda ürünler kısmımız var. Tüm ürünleri listelediğimiz. Burada iPad'ler, yani tek tek ürünlere bakabiliyoruz. Mesela filtreleme yapalım. Atıyorum azalan diyelim. Fiyatlarda azalan yapıyor. Artan yapalım. Yine de fiyatlar yukarı doğru artıyor. Mesela buradan sepete ekleyelim. Sepetimizi ekledik. Favorileri ekledik. Birkaç tane ekleyelim. Hep bütün ürünleri göreceğiz birazdan. Hatta direkt eklemişken bakalım. Burada favorilerim kısmı var. Sonra buradan silebiliyoruz. Ürün detayına bakabiliyoruz. Aynı şekilde sepetime geldik. Buradan aynı şekilde silebiliyoruz. Yine satın alabiliyoruz. Buradan satın al kısmımız var. Geri geldik. Mesela alışverişe devam et dedik. Başka ürünler de eklemek istedim. Vesaire vesaire. Sonrasında kategoriler kısmımız var. Bütün kategorileri tek tek göstereyim. Şu anda hepsi çalışır durumda. Şöyle basayım.
Basmadığımız olmasın. Bütün hepsi çalışır durumda. Buradan ürün arayabiliyoruz. Mesela iPhone 16 dedi arkadaşımız. Baktığımızda iPhone 16 ürünleri çıkıyor şu anda. Sonrasında arama kısmımızda çalışıyor. Aramayı temizle dediğimizde hazır önümüze çıkmışken görelim. Arama temizleyebiliyoruz. Sonrasında kullanıcı kaydı kısmına bakalım. Mesela kayıt ol diyorum. Sıfırdan açıyorum mesela. Bilgilerimi girelim. Rastgele gireceğim. İşte batu@infotech.com diye yani sallıyorum vardı. Doğru bir şey değil bu. <laughs> Numarayı da sallıyorum. Şifreyi de sallıyorum. Bunları işaretleyelim. <laughs> Sonra kayıt ol dedik.
Neden? Çünkü en az 6 karakter istedi.
Pardon. Pardon.
Onu da tabii ki de yaptık. 6 karakterden az olamaz.
6. Şifremizi arttırdık. Bu küçük ipuçları da çok değerlidir bu arada. <laughs> Güzel bir ayrıntı. Kayıt ol dedik. Kayıt oldu. Sonra batu@infotech.com zaten aşağı direkt çıkmış, görmedim. Yaptık. Giriş yap dediğimizde şu anda burada ben çıktım. Profilim kısmına gidebiliyorum. Buradan bilgilerimi düzeltebiliyorum. Sonrasında mesela adres girelim. İstanbul, işte Sarıyer diyelim. Bu arada tek test etmediğimiz kısım burası. Şimdi gördüm ama deneyeceğiz. Bakalım yaptık mı? Mesela tekrardan bir giriş, hop profilim dediğimde yapmışız. Evet, helal olsun. Sonrasında mesela siparişlerim kısmına gelelim. Mesela burayı deneyelim. Ürünler ama gerçi satın almamız lazım.
Sipariş edemeyeceğiz tabii ki de, sipariş almamız gerekiyor.
Yani evet, onu yapamıyoruz.
<laughs>
Maalesef ürünü satın alamıyoruz. Ekonomik zorunda. <laughs> Şaka yapıyorum. Siparişlerim kısmı da burada. Favorilerim mesela, evet hazır görmüşken.
Ürün zaten favorilerinizde bulunuyor, o da bir ayrıntı.
Mesela geldim. Siparişlerim. Favorilerime tıkladığımda burada favorilerimi görebiliyoruz. Başka neyi gösterebilirim diye düşünüyorum. Fiyatlar bu arada arkadaşın fiyatları takıldı şu anda. Fiyatları rastgele girdim. Ama tabii ileriki hani eğer ki bunu gerçek şeye döndürdüğümüzde fiyatlarda veya işte resimlerde olur, isimlerde daha detaylı olur, ürün detaylarında olur mesela. Bunlar vesaire daha açıklanabilir, doğru açıklanabilir. Bu fiyatlar da olabilir. Bunlar tabii de full değerlenir. Bunlar sadece demo olarak diyeyim. Aslında demo olarak yaptığımız şeyler. Sonrasında ne gösterebilirim diye bakıyorum.
Admin paneli. Admin paneli.
Bütün sekmeler, evet, bütün sekmelerimiz çalışıyor zaten. Onda bir sıkıntımız yok. Onun dışında admin paneli kısmını göstermek istiyorum. Admin'e girdiğimizde şöyle bir kullanıcı adı şifre kısmı bizi karşılıyor.
Girişimizi yaptık. <coughs> Girdiğimiz admin panelimizde burada bir dashboard bizi karşılıyor. Neyin ne olduğunu görebildiğimiz, takip edebildiğimiz. Burada ürün yönetimi kısmımız var. Buradan tüm ürünlere gidebiliyoruz. Yeni ürünler eklemek istersek buradan ekleyebiliyoruz. Kategorilerimiz burada var. Sonrasında siparişlerimiz var. Şu an bir kayıda bakacağım, kaydediyor mu? Evet, kaydediyor. Kullanıcılar kısmımız var. 3 tane hesabımız var şu anda burada denemelik açtığımız. Raporlar kısmımız var. Sonrasında kuponlar kısmımız var. Ve ayarlar kısmımız var. Tabii ki de bunlar doldurulabilir hep. Eğer gerçeğe dönerse bu site diyeyim. Sonrasında küçük mesela şuradan siteyi görüntülediğimizde siteye gidebiliyoruz. Sonrasında mesela size ne gösterebiliriz? Mesela bir dakika, yeni kullanıcı kaydını, aynen yeni ürün kaydı göstereceğim.
Yeni kullanıcı kaydını gösterelim. <clears throat> Yeni ürün kaydını pardon.
Pardon, burada değil.
Buradan düzenleyebiliyoruz.
Ha, düzenlemeyi göstereyim hazır açmışken.
Hı.
Mesela iPhone 6 Pro dedik. Ne diyelim buraya? Tasarım
İsmini yaz mesela değişiklik olarak.
mükemmel diyelim. Ha, öylesine. Dur. Infotech Academy yazalım. Stok miktarı bir tane olsun arkadaşlar. Güncelle dedik. Stoğumuz 1 oldu.
Şimdi detay görüntüle.
Hatta fiyatı da değiştirdiğini görelim.
53 bin.
<laughs> 53.000 Rize. Sonunda Giresun olsun. Baktığımızda 53.028 TL stoğumuz var. İçerisine girdiğimizde Infotech Academy gözüküyor. Yani şu anda üstünde bir değişiklik de yapabiliyoruz. Sonrasında yeni ürün ekle diyelim. Dashboard'a gel. Hop, pardon. Yeni ürün dedik. Mesela ürün adı, mesela şöyle bir şey ekleyelim. Reklam almış gibi olduk ama asla reklam değil. Aldığımız eğitimi çok beğendiğimizden dolayı bunları kullanmak istiyoruz tabii ki de. Mesela deneme diyelim. Açıklama ne diyelim? Mükemmel eğitim. <laughs> Ve şöyle şuraya da bir Serhat hocamızı ekleyelim. Fiyatımız da 1 TL olsun. Stoğumuz da 2 olsun. Resim URL'si şu anda URL'ye gerek yok.
Öne çıkanları ekleyelim.
Aktif. Öne çıkanları ekleyelim. En öne çıkan bu olsun. Kaydet dedik. Hop, buraya geldi. Gördünüz. Hatta bir detaya girelim.
Ürünlere gelelim.
Mükemmel. Buna bir fotoğraf aslında Infotech resmini mi bulsak? Bunu aslında neyse onu şu an kasmayalım. Şu anda ne yapabiliriz diye başka bakıyorum.
Yani uzamasın.
Ha, silmeyi gösterelim. Mesela ekledik. Üzgünüm ama silmek zorundayım şu an denemek için.
Ve sildik.
Ürünlere tekrar gelelim. Yukarıdan.
Ürünlere geldik.
Tamam, oradan da gitti.
Onun dışında başka mesela şöyle yaptık. İşte 10.000 ve 20.000 olsun.
60.
Öylesine şu anda rastgele yapıyorum. Filtreledi bu fiyata göre. Mesela temizle dediğimizde de temizliyor. Onun dışında küçük bir aksaklıktan dolayı video kaydımız bozuldu.
Küçük bir aksak.
Hemen tekrar başlattım. Ne bakabiliriz diyorduk en son. Onun dışında bitti. Her şeyi tanıttığımızı düşünüyorum.
Bir çıkış yapmayı deneyelim.
Biraz da Muhammed'e söz hakkı vereyim.
Bir de ben kendi kaydımı oluşturayım. Şöyle ismim bulunsun. Burada varmış zaten. Giriş yapalım, kayıt olalım. Kaydımız oldu. Bir de giriş yapmayı deneyelim. Başarılı bir şekilde giriş yaptık.
Güzel. Bir de aynen onu bir yap. Bir admin paneline bir daha gelir misin?
Tekrardan bir admin paneline girip bakalım kullanıcılara.
Mesela admin panelinde burada evet kullanıcılara bir bakalım.
Evet, burada beliriyor.
Eklenmiş. Bir de çıkış yapı mesela kontrol edelim. Admin panelimizde de çıkış yapabiliyoruz şu anda.
Gayet başarılı bir şekilde çalışıyor.
Sitemize tekrar bir gelelim, sonra bitiriş yapalım. Şu anlık projemizi bitirmiş bulunmaktayız. Belki birkaç küçük eksikliğimiz olabilir ama tabii ki de biz bu aşamayı çok sevdik. Hem eğitimi çok sevdik hem çok bize katkıları çok oldu. Kendimiz bu alanda bir şeyler yapabileceğimizi düşünüyoruz artık. Ve Muhammed'le ben bunun üzerinde daha çok çalışacağız. Atıyorum bu siteyi geliştireceğiz. Farklı siteler yapmak aklımızda var ve farklı bir şeylere de girmek istiyoruz. Bizim için çok güzel bir adım oldu. Buradan tekrardan Infotech Academy ailesine başta Serhat Hoca olmak üzere teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ve herkese iyi günler dileriz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.